Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Merak edenler kanalıma abone olursanız ilk haberdar olan siz olursunuz. Geçelim videomuza. Dizimizin yeni bölümünde Cemal e, umutlanmaya başlayacak. Cemal düşünecek ki Mahir ile Asiye artık e, ayrılacaklar. Asiye Mahir'i kabul etmeyecek. Ancak bu ilişkiyle e, hayal kırıklığına uğrayacak. Cemal, Zuhal ve Mahir ilişkisini Asiye'ye anlatacak. Bir yandan da Demirhan konağında bütün sırlar aralanmaya başlayacak. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.